Evet, 51'de. Düşünürler bir takım teknikler kullanırlar ve fikirler arkadaşlar. Ve şurada ne görüyoruz? His. Kim bu his demeye kalmadan bir korumaya girdi. Neden? Burada referans varken biri atamazsınız. Bertrand Russell'ın katkılarını anlatıyor teknik sahada. Devamında onun çalışmalarından geliştirilen fikir ve teknikleri anlatıyor. Güzel. Şunu özellikle söyleyeceğim. Şu artı bir cümleydi bir. İkiye geldik, onun çalışmalarını dedi, yine artı devam etti. Üçe geldik, bu şekilde yine Russell'dan bahsetti. Önemli bir katkı sağlayıcı olduğunu söyledi. Artının güzelliği görüyor musunuz akıştaki? Resmen öve öve devam ediyoruz arkadaşlar. Sonra dörde geldiğimde Russell'ın kötü ünü dedik. Sevgili arkadaşlar, biz Russell'ın kötü ünü dediğimiz an eksiye geçeriz. Ben şurada but dedim mi? Ama yok. Peki 5'e geleyim, daha iyi anlayalım. Felsefe diyor bazı önemli dersler öğrendi Wittgenstein'dan ama görüyor musunuz? Russell'dan diyor tüm çerçeveyi aldı. Buyurun, Russell'ı yine övdü. Bu durumda ben aradaki tek eksi olan 4 numarayı çekerim. Yoluma bakarım arkadaşlar. Tamam. Haydi bakalım. 52. 52'de its diye başlamış bir ifade var. Onun en temel hedefleri bir kaldı. Konu ne? Kadınlar hareketi. Bunlar en önemli sosyal hareketlerden biriymiş kadın hareketi. Tamam. Bu hareketin diyebilir miyim its'e en temel hedefleri kadınların sosyal, ekonomik ve politik şartlarını geliştirmekmiş. Ne güzel. 1 ile 2 devam etti. 3. Çeşitli hareketler önemli rol oynadı kültürel toplumda. Arkadaşlar biz kadın hareketini anlatıyoruz. Çeşitli hareketleri anlatmıyoruz. Burada bir durun. Devam ediyorum. Yine yeni fikirler diyor arkadaşlar. Dikkat lütfen. Bunlar diyor bu hareketin. Şunu çizeyim rahat olsun. Sileyim yani. Bu hareket. Hangi hareket dediğimizde dönün geriye kadın hareketi. Bu nerede? O da burada. Zinciri görüyor musunuz? Şimdi 5'e geldiğimde ne olmuş? Bütün bu temel özellikler, bu saydıklarımın ötesinde arkadaşlar ne bir takım çeşitlilikler var kadın hareketleri ne arasında dünyada diyerek kapanış yapmış. Başka bir kolay yol söyleyeyim size. Bakın present'la başlamış. Present'la başlamış. Arada bir tane past vermiş, problem. Devam ediyorum arkasından. Şurada present devam etmiş, burada present devam etmiş. Aradaki past yanlış olduğu için de eleyebilirdim arkadaşlarım. Tense uyumu akışta. Okey. 53. 53'te Napolyon Bonaparte'a eşlik eden bir araştırmacı uzman grubu varmış arkadaşlar. Değil mi? Bunlar eski Mısır anıtlarını kaydediyorlarmış, kaydını yapıyorlarmış. Tamam, dursun, bir özel bir referans görmedim. Eski Mısır'ın sistematik çalışması, ona dair çalışma Napolyon'un seferleriyle başladı. Şimdi oturuyor bazı şeyler. Napolyon sefer yapıyor. Yanına kim alıyor, eşlik ediyor arkadaşlar? Araştırmacılar. Onlar da oradaki eski Mısır anıtlarını kayda alıyorlar. Şimdilik güzel duruyor. Ondan sonra devam ediyorum. Ama diyor bütün formların, bu kanıt formlarının neyi bir sentezine gerek duyuluyor diyor. Daha iyi anlamak için diğer eski medeniyetleri. Sevgili arkadaşlarım, biz eski Mısır'ı anlatıyoruz. Diğer medeniyetleri anlamak için dediği anda oradan çıkarsınız. Diğer medeniyetler değil bizim de. Eski Mısır. Hadi kıyas yapsa yine anlarım. Eski Mısır'dan bahsetmiyor ki burada. Peki dörde geldik. Mısır'daki kazılar ancak, yani niye ancak dediğini anlatayım size. Burada Napolyon'un yanında araştırmacılar var mıydı? Bunlar kayıt yapıyorlar mıydı? Ama diyor arkadaşlar, sistematik kazılar daha sonra başladı. Ta 10 kaçıncı 9. yüzyılın sonunda başladı. Görüyor musunuz? Tamam diyor, Napolyon döneminde de kayıt yapıldı ama sistematik kazılar daha sonra başladı. Ben aradaki şu diğer medeniyetler dediğim bölümü atarım. Peki bu bir yol. Ya hocam başka yol var mı? Var. Ondan da bahsedelim. Benim cümlem şurada past'la başladı. Arkasından dikkat ederseniz past'la sürdü. Şuraya geldim, present kullandım. Devamında did not'la past sürdürdüm ve yine past sürdürdüm. Gereksiz bir geçiş yapan present'a C seçeneği, yani 3 numaralı şık yine yanlış. Anlaşıldı mı? O zaman ne yapıyormuşuz? Zaman akışını da dikkatle inceliyormuşuz arkadaşlar. İzinsiz geçişlere izin vermiyoruz. 54. 2'den başlıyorum. It is a method. Ne bu it dediğimde arkadaşlar dikkat lütfen. Felsefe ekolünden, felsefe nereden çıktı? Psikoloji ekolünden bahsediyor, değil mi? Arkasından psikoloji ekolünden bahsederken Freud'u anlatıyor. Freud'suz psikoloji mi olur? Yani. Peki. Sonra diyor ki psikoloji diyor sevgili arkadaşlar. Bilinç ne? Altı belki. Düşüncelerin rolüne odaklanır. Bilinç dışı düşüncelere odaklanır. Ne güzel. Arkasından yine duygular, hatıralar, hafızalar. Sonra Freud diyor geliştirdi diye bir ifade var. Sevgili arkadaşlar konu neydi zaten? Freud psikoloji. Sonra psikolojiyi anlattı itle. Sonra ne yaptı? Freud'un neyinden bahsetti? Teoriler geliştirdiğinden bahsetti. Peki he kim?
He de Freud, onu da anladık. Yine inanıyormuş problemler, hastaların deneyimleri filan ilgili bir konu. Detaya girmeden konuşmaya çalışıyorum. Son bölümde kurucular şu araştırmacılardı. Bireylerle çalışan. Ya arkadaşlar neyin kurucuları? Biz Freud'u ve psikolojiyi anlatıyoruz. Freud'u anlatırken kurucular derseniz adama sonra neyi kurduk? Hayır, hayırdır derler yani. Ya hocam şuradaki ekolü olamaz mı? Birinci cümledeki ekolü ta son cümlede kurucular derseniz aradakini unutur okuyucu. Böyle bir mantık olmaz zincirde. Ne yapıyorum o zaman ben? Referansları takip ediyorum. Bakın bir daha çözeyim. Farklı bir açıdan soruyor. Şuradaki it şu psikolojiyle eşleşti. 3'teki Freud'la 4'teki he'yi eşleştirdik. O zaman elimde kalan Freud'la alakasız olan tek seçenek gitti. Tamam mıyız? Net. 55. Saniyelik bir soruydu. Saniyelik çözmeyeyim. Çözemeyen arkadaşlarıma saygısızlık olmasın. Biraz daha zaman geçireyim üzerinde sorunun. Buyurun. These anthropologists. Referans avına çıkın diyorum ya, hani böyle gördüğünüz referansları daireye alın, eşleştirin. Bu antropologlar, hemen sorun. En doğal hakkınız sormak. Hangi antropologlar? Arkadaşlar ilgisiz cümle sorularında haklarınızı sonuna kadar kullanın. Hak dediğim ne? Soru sorma hakkınız var. Bu soru sorma hakkını kullanın. Cevap veremeyen durumda problem vardır. Sorgulayın diyoruz ya, soru sorun. Şimdi bir yerde bu antropolog dediyseniz siz, bir geride bana antropologlar anlatmıştır. Dönüyorum 2'ye, pardon 3'e. 3'te antropolog yok. 4'e geliyorum. Bir geri 4 diyorum. Bir geriye geliyorum. Bir geride yine antropolog yok. O zaman arkadaşlar başımız sağ olsun. 4'ü çekiyoruz. Değil mi? 3'te, 2'de, 1'de yok. Attım gitti arkadaşlar. Bu arada önemli bir nokta söyleyeceğim ben size. <coughs> Önemli bir şey söyleyeceğim. Şimdi bu antropologları ben bir geride aradım. Nerede? 3'te. Bulamadım mı? Bir geride daha aradım. 2'de. Orada da mı bulamadım? Orada da bulamadıysam 1'e kadar gitme artık. Çünkü 1'de bulsam ne olacak? İkisini beraber mi eleyeceğim? Hayır. En fazla bir geri daha gidiyorsunuz. Peki burada bulamadık. Bir geride de bulamadık. O zaman ne olur? Kendisi gider arkadaşlar. Referans bir öncede karşılığını bulmak zorundadır. Yoksa bir önceki cümleye bakılır. Orada da yoksa kendisi gider. Tamam? Tamam. Geçiyorum 56. soruya.